Günaydın. Evet, Gülşah kek yaptı dün. Gülşah'ın keki paketledim. Mısır istedi. Hazır. Bir de çekirdek istedi. Hazır. Şimdi biraz şunun soğumasını bekliyorum. Buna da bir poşet ya da streç bilmiyorum bir şey geçireceğim. Gülşah birazdan okula gidecek. Hazırlanıyor. Gülşah'ı bekliyorum. Gülşah Hanım oje sürüyormuş. Bakar mısınız?
Yerli malı diye.
Yerli malı haftası kutlama var diye saçını düzleştirecekmiş. Şimdi ben bunları çıkarıyorum. Çıkarıyorum ojeyi. Ben sürüvereceğim oje.
Hı hı.
Değil mi?
Hı
Bir de koyu renk sürme ablam. Kuruması da şey olur. Hemen kuruyacak bir şey sürelim. Az kaldı. Gelecek servis.
hı.
Heh, bakayım hangisi çıkmadı dedin sen?
O yapamam.
Pardon. Hangisi çıkmadı? Bu çıkmadı dedin. Heh.
Hı hı.
Şimdi ben gideyim şuradan. Burada mı dedin ojeler?
Aha.
Bu burada da.
Hı.
Hani? Heh. Şöyle simli yapalım mı?
Hı hı.
Neden? Çok güzel olur. Şu renk yapalım. Olur mu?
Bakayım. Olur.
Değil mi? Biraz da sim sürelim üstüne.
Hı. Hı hı.
Fazla oje yok orada ya. Şunu sürüvereceğim.
Hı.
Gel bakalım. Bu yataktan kalktığımız gibi ben şeye koştum. Mutfağa. Gülşah da hemen giyindi. Bak ay çok tatlı oldu.
Bakayım.
Bak.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Çok şeker oldu.
Evet. Hastaneye kadar da böyle hoca söyledim annesine.
Tamam. Nasıl istiyorsan. Yarın annemi almaya gideceğiz.
Evet.
Arayacaklar bizi. Gülşah da bana eşlik edecek. O da gelecek.
Hmm.
Annem daha ameliyata girmedi bu arada.
Ne zaman geçecek?
İşte bilmiyorum, arayacaklar. 11'de demişler ya.
Hmm.
Daha saat erken.
Hmm.
Bilemiyorum tatlım.
Pardon, özür dilerim.
Ne oldu ki? Ver bakayım.
Yanlış değildi.
Dur. Bir kat süreyim sonra bir kat. Sana oje kurutucu falan almak lazım. Heh.
Ben öyle kurutmayı sevmem.
Böyle mi olacak?
Hmm. Bugün akşam kadar tam duracakmış bugün.
Tamam dur, ben evdeyim.
Hı hı.
Ne istiyorsun akşam, yemek istiyor musun?
Hı hı.
He?
Hı
İstediğin bir yemek yok mu abla şunu yap dediğin? Kafama göre mi yapayım?
hı.
Taze fasulye yapayım mı?
Hı.
Neden? Cacık yapardım yanına.
Annem her gün bana şey yapıyor.
Ne yapıyor aşkım?
Makarna yapıyordu.
Makarna mı?
Hı.
Makarnanın yanına ne yapayım?
Fark etmez.
Dur. Heh.
Elim kayıyor. Ama titriyor.
He? Bir daha söyle.
Geçen tırnak kestik ya biz okulda.
He. Ne oldu? Kestiniz ablacığım.
Siliyor.
He. Heh. Ben ona bir kat daha süreceğiz.
Pardon.
Ay dur. Şöyle tut. Kim sürüyor okulda ojeyi?
Ben siliyorum abim.
Hayır. Neden? Sen hiç sevmezdin hoca. Ne oldu?
Öğretmenden gördüm.
He.
Mehtap Hanım'dan gördüm.
Tamam. Yasak değil mi size sürmek?
Adem de yasak değil.
Hmm.
Her gün süreyim diyor.
Aa. <laughs>
Kral'a de yasak değil.
Oraya niye gitmiyorsun?
Oraya pazartesi günleri.
Gidiyorsun. Neden?
Her gün değil. Ortada iki gün.
Tamam.
Roma bağlı.
Gel saçlarını yapayım.
Roma o zaman verirlerse yeni rapor oraya gönderecek annem.
Evet, şimdi Gülşah'ın saçlarını yapayım. Dön arkanı.
Çünkü rapor şeye bağlı ya.
Sen elleme. Elleme. Saçlar, tırnaklarını şey yapma.
Tamam.
Vaktimiz azaldı biliyor musun?
Hı hı. Ben gözlüklerimi takayım.
Ne yapacaksın? Ha, tak.
Gözlüklerimi takayım. Yoksa göremem.
Şöyle sen karşıya bak, kapıya bak. Heh. Evet. Uy. Tamam. Bunu kapatalım. Buradan mı çekiyorsun? Heh.
Hı hı.
Ver bakayım.
Tersi takıyor ama.
Arkanı dön bakayım. He.
Hı.
Taç.
Ha.
Nerede taçların?
Bu da.
Bunu mu takacaksın?
Ha.
Bir tane mi var tacın?
Evet, bir tane.
Dur o zaman. Gözlüğünü çıkartır mısın? Gözlüğünün şeyinde kalmış saçlar. Heh.
Hmm.
Tamam, bana bak. Dur. Heh. Bakayım. Ay bak, saçların çok güzel oldu.
Hmm.
Tırnaklarına da bakalım. Evet, Gülşah hazır. Hadi bakalım.
Hmm.
Selam. Ay, evet, Gülşah'ı okula gönderdim.
Ben bir duş aldım. Gülşah <laughs> pijamalarını giydim. Kendi kıyafetlerimi makineye attım. Yıkansın sereyim. Biraz mısır koktuk sabah sabah. Bakın kim geldi. Hoş geldin. <laughs> Nasılsın anneanne?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Seni görmeye geldim.
Evet, hoş geldin. Tam banyoda yakaladın beni. <laughs>
Ne bileyim ben sen bayağı yaptın. Oturma televizyon seyrediyorum.
Evet. Kimi izliyordun televizyonda?
Şey Müge.
Müge bitti ya bu saate.
Ama Müge ne gö? Sabah programları.
He.
Ne o? Seda Sayan, Seda Sayan. Baksan oraya. Seda Sayan bakıyorum.
Seda Sayan izliyormuş evet.
Evleniyorlar, kime nişan oluyorlar.
Başka neler yaptın? Sabah kahvaltı yaptın.
Bir şey yapmadım. Bir kahvaltı yaptım, başka şey yok.
Ne güzel uyuduk değil mi?
He?
11.30'da yattık. Vallahi harika uyumuşuz bebekler gibi.
Ben
Sen ne yaptın gittiğinde, yattın mı hemen?
oturma odasını açtım divanı.
He.
Oraya yattım. Yattım bir de televizyon seyrettim. Uykum geldi. Yattım bir de kapattım. <laughs>
<laughs> Uyudun sonra. Orada mı uyudun?
Ha, uyumaya orada yattım.
İyi yaptın.
Ben orada yattım. İlk orada yattım.
Seviyorsun.
Ben hep kayrana pek yemiyorum.
İyi bak.
Kayrana havalar serin olursa o zaman gidiyorum.
Püfür püfür tabii.
O zaman ben açıyorum. Buraya sıcacık oturuyorum. Ne gidiyorum oraya? Bir battaniye, bir yorganı bir örtüyorum, yatıyorum oraya. Sıcacık. Hiç üşümüyorum ben.
İyi iyi. Hadi. Oh, selam tekrardan. Evet, çamaşırları serdim. Bayağı bir çamaşır vardı. Tabii Gülşah duş alıp çıkarmıştı. Annem giderken çıkarmış havlu mavlu. Hepsini yıkadım birikmesin diye. İşte bulaşıkları topladım falan. Ay, anneannem geldi 3 kere. Şimdi yine geldi. Tam banyoya girmiştim. <laughs> Kapı çaldı. Annem dedim az önce gittin. Dedi çocuğum bakmaya geldim. Unutuyor, ne yapacaksın? Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Tabii sürekli kontrol etmek <laughs> gerekiyor. Ay anneanneciğim ya. Gülşah okulda. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Gelip aldı servis. Annesi diyorlarmış herhalde kadın. İşte abla kekini, mısırını, şeyini gördünüz zaten, götürdü. Şimdi akşam yemeği yapacağım. Ne yapayım diye düşünüyorum. Çorbamız var dünden, kabak çorbası. Onu ısıtırım. Taze fasulye ve bulgur pilavı yap ama ikisi de renkli ya. Ha, bulgur pilavı yapayım diyorum. Hem biraz fazla yapayım ki yarına da kalsın. Çünkü yarın hem annemi almaya gideceğim, hem yatağını hazırlayacağım, hem şöyle evi bir elden geçireceğim için Hani yemek yapmaya fırsatım olur mu olmaz mı bilmiyorum. Böyle Instagram'dan falan yazıyorlardı. Annen ameliyatta paylaşmıyorsun. Ne yapayım? Ne yapayım? Annem ameliyatta. Annem ameliyata girdi. Aha bu fotoğrafı mı yapayım? Yani ne yapayım? Ben oralarda sahte sahte şeyler paylaşacağıma, filmler çevireceğime gerçekten işe yarıyorum. Üstüme düşen görevleri yapıyorum. Anneannemle ilgileniyorum, kardeşimle ilgileniyorum, evi çekip çeviriyorum. En azından kadın hastaneden geldiğinde eve gelmeyecek, küflenmiş yemekle eve gelmeyecek. Sürekli evi temizliyorum ki hani rahat etsin geldiğinde, bir sıcak yemek olsun, iyi kötü gelen giden olacak. Ne yapayım? Bırakayım evi, salayım herkesi, Instagram'dan yalan film çevireyim. Canım annem ameliyatta. Anneme dua. Zaten konuşuyoruz sürekli teyzemle, annemle. İyiyim, şöyle oldu, böyle oldu, şu oldu, bu oldu. Annenle de küs. Sana ne? Kimle küssem küsüm. Sana ne kardeşim? Konuşurken sana mı sordum da konuşmuyorken sana soracağım. Bakın bunlar çok saçma. Siz o söyleyenler için söylüyorum. Oradan gördüğünüzü biliyorsunuz ve kendinizde eksik olanı bana yüklüyorsunuz. Kimisi diyor hak veriyorum şöyle böyle mesela neye hak veriyorsa, kimisi diyor bilmem ne bilmem ne. Herkes karşısındaki kişinin aynasıdır. Kimde ne buluyorsanız eksik veya fazla, iyi veya kötü o sizsiniz. Aslında karşınızdaki her insan sizin aynanız. Dönüp birinde en çok neye öfkeleniyorsanız veya neye nefret kusuyorsanız sizin onda eksikliğiniz veya travmanız vardır. Dönüp bir kendinize bakın, tamam mı? Sonra da yok şey kardeşim ben kendim bile ameliyat olduğumda ya da sevmiyorum. Oradan şimdi neden sevmiyorum? Bir sürü insan yazacak. Onlara cevap verirken zaman gidecek. Sonra gelip sen mi süpüreceksin evi? Gelip sen mi yemek yapacaksın? Gelip sen mi Gülşah'ı servisten alacaksın? Anneannemin peşine sen mi koşacaksın? Pardon. Ya sana ne? İster paylaşırım, ister paylaşmam. Zorunda mıyım? Zorunda değilim. Çok böyle bana bunlar zekasızca geliyor. İşte diyorum ki kim bilir ne problemi var. Gelmiş bana yazıyor. Şununla küsmüşsün, ben ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne kazandırıyor? Benim A kişisiyle konuşup konuşmamam sana ne faydası var? Sen benim yaşadığımı yaşadın mı? Yaşamadın. Ama kesin benim hayatımdaki bir şeyler sen de eksiklik ve sen de nefret uyandırıyor ki bana böyle yazıyorsun. Yazma.
Haddini de aşma. Sana mı soracağım ben ne paylaşıp paylaşmayacağımı? Hayır, orada böyle sahte hayatlara inanıyorsunuz. Her şeyi çok böyle güzel gösterenlere. Ay canım yanımda ni, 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 ni yapanlara. Gelin onları bir de gerçekten evde görün. Ne yapıyorlar acaba? Şu bardağı şuradan alıp şuraya koyuyorlar mı? Bir bardak su veriyorlar mı? Boş yapmayın bana. Ben sevmiyorum. İster paylaşırım, ister paylaşmam. Sonra da gidin ağlayın, yazın. Çok agresif, çok bilmem ne. Evet. Agresifim, kompleksliyim, bilmem neyim. İnsanı delirtiyorsunuz. Yani ben delirmedim daha çok şükür. Fakat hayır, yani sanki gelip iki işin ucundan tutuyormuş gibi her konuda böyle salak salak yazıyor insanlar. Her konuda. Köpekler, şunu da, ha, bu konuda yani. Tek bu değil. Bir tane yaralı köpek görüyor, bana gönderiyor, yazıyor. Sahip ben şey miyim? Devletin barınağı mıyım? Sen tut bir tane de sen sahiplen, birini de sen ameliyat ettir, birinin mamasını da sen al. Ben görmüyor muyum? Kör müyüm? Ya ben soruyor muyum ihtiyacı olan köpek var mı ameliyat? Ben gözümün gördüğünü, ki Türkiye'de görmemek yanlış olur. Görmemek imkansız. Zaten sokağa çıktığımda kediyi de görüyorum, köpek de görüyorum, kuş da görüyorum, kaplumbağa da görüyorum. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Senin şeyinle mi ben yapacağım bunu? Abla köpek var, ta ben buradan Kayseri'ye gideceğim, köpeği alıp geleceğim. Ama şu yok, ablacığım şöyle bir köpek var, ne yapabiliriz? Ben de elimi taşın altına koyuyorum. Ablacığım işte 10.000 liraymış, ben 2.000 yolladım. Sen yollamak ister misin? Abla şu var, Seray bu var, köpeğim var, kedim var. Ha ben bilmiyorum nereden sahiplenilir, nerede ameliyat ettirilir, nasıl yapılır ya da ben öyle bir yerde oturuyorum ki kedi, köpek, kuş hiçbir şey yok. Evimdekiler de yetmiyor bana. Yapmayın ya, yapmayın. Ben zaten sahiplenmek istesem yeni bir can, zaten bir sürü sahiplenirim. Hali hazırda yardım edebildiğim, ha benim hatam ne? Her şeyi böyle mış gibi paylaşmamam. Tarihi geçik mamalarla poz vermemem. Öyle yapıyorlar. Tarihi geçik mama poz veriyor. İki canı isterse onu vermiyor ki o mamayı atmasın, yenisini almasın. Hadi diyelim ki bazısı da mama veriyor sadece. Şey ne yapıyor? Prim mi kasıyor derler. Hani ondan yapıyor. Yapmıyorum ben ya.
Gidin onlara yazın bak, alın cevabınızı. Ona mama ver, buna şey yap, fotoğraf çekil, parlat. Ama arkada şeytan ol. Ne güzel iş. Bravo canım hayvansever. Ne yaptı? Kediye mama verdi. Ah canım ne yaptı? Köpeğe mama verdi. Kemik verdi. Bravo. Çok çok tatlısınız. Ben sahiplenmek istesem yeni bir can gider sahiplenirim. Aşılardan haberi olmayan, köpek bakımından, kedi bakımından haberi olmayan, sorumluluğun farkında olmayanlar sosyal medyada hayat kurtarıyorlar artık. Ona buna şuna bana yollayarak oh ne güzel atıyorlar yüklerini. Öyle iş mi olur? Git sen kurtar. Oturduğun yerden kaldır o poponu, git Kayseri'ye al o köpeği. Bir kere de sen taşın altına elini koy. De ki abla sahiplendim, gittim aldım. Ne yapmam gerekiyor? Yardımcı olur musun de. Öyleleri de var başım üstüne. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Fikirlerimi paylaşıyorum. Destek olmaya çalışıyorum. Konuşuyorum, görüşüyorum. Şunları ama gıcık oluyorum ve engelliyorum. Gördüğü kediyi, köpeği, yoldan geçen köpeği fotoğrafını atıyor. Ay çok kötü durumda abla, yardım et. Sen yardım et, yanından geçiyorsun. Ben buradan oraya nasıl geleyim yardım edeyim? O yüzden çok böyle insanlar saçma sapanlar. Biri daha vardı. İsmini vermeyeceğim. Sürekli birilerinin adını yazıyor. Canım şunu takip et bak, o da hayvansever. Canım ne oldu? Hepsi hapse girdi. Ne oldu? Paraları sizlerden <laughs> toplayıp toplayıp attı cebine. Girdi hapse. Ne oldu? Ben o zaman söylediğimde hayır ben böyle yani tanışmak istemiyorum. Ben para toplamıyorum. Ben kendi bütçemde, kendi nezdimde yapabildiğim kadarını yapıyorum. O kadarı da çok abartı, saçmalık dediğimde ay sen de kötüsün, imkanın var yapmıyorsun'a geldi iş. Hadi gidin kurtarın onları hapisten. Hadi. Selam. Evet, mutfaktayım. Gülşah okuldan gelecek. Anneannem biraz önce tekrar geldi. Yemek sordu. Şimdi yemek yapıyorum. Ne yapacağım? Şu elektrikli tencerede taze fasulye yapacağım. Zeytinyağlı bulgur pilavı yapmak istedim. Veya normal pirinç pilavı da yapabilirim. Veya makarna da yapabilirim. Gülşah makarna çok seviyor. Herhalde büyük ihtimalle makarna yapacağım. Çünkü sabah giderken ablacığım dedi makarna yapar mısın akşama? Ne kadar çok fikir değiştiriyorum. Yarın da bulgur pilavı yaparım artık. Şimdi evet, şunu açayım. Evet. Aa, bu neyliymiş be?
Biberli bir şey herhalde. Yanlış açtık değil mi? Bunu dolaba koyayım ben. Şöyle şunu. Bir dakika. Gülşah geldi okuldan. Annem bu arada ameliyatta şu anda. Teyzemle konuştum. Biraz önce girdi. Şimdi doktoru da koridordaymış. Bir saat önce falan. Birazdan güzel haberleri alırız. Aldık da zaten. Ki o kanserli hücre kurumuş. O parça alınmayacak. Sadece tel alınacak. Bir de oradaki enfeksiyon, mikrop temizlenecekmiş. Haberlerini de aldık. Şimdi birazdan daha güzel çıktı haberini alırız.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti?
İyi geçti.
Neler yaptın?
Kek yedik.
Hı?
Oynadık.
He. Hadi gel anlat bakalım arkadaşlara. Merhaba de.
İsim değiştireyim.
Değiştirirsin, gel görsünler kazağını. Çok güzeldi senin kazağın. Gel bir görsünler. Gel. Gel bir anlat. Ne yaptın? Merhaba arkadaşlar de. Bak orada kameradalar.
Merhaba diyeyim. Merhaba arkadaşlar.
He, anlat.
Ondan sonra güzel geçti.
Ne yaptın bugün okulda?
Şey yedik. Kek yedik, oynadık.
Evet.
Öğretmenler şarkı açtı.
Hı hı.
Yerli malı yaptık. Sonra bir daha yerli malı.
Hı hı.
Güzel geçti.
He.
O kadar.
Çok sevindim senin adına.
Evet, ben de.
Keki beğendiler mi yaptın?
Beğendiler, hayran kaldılar.
Gerçekten. Aa, Gülşah kek yaptı.
Şerif abla mı yaptın dediler de yok Şerif abla yapmadı ben yaptım dedim. Hayran kaldılar.
Patlamış mısır?
Ha, o da güzeldi geçti.
Güzel miydi? Peki başka çekirdek?
O da o da içtik, ben de içtim.
Kola? İçtiniz mi? Bitti mi kek, geri mi getirdin?
Bitti.
Aa, bitti mi hepsi? Yıkandı mı bunlar?
Yıkanacak.
Harika. İyi, ben şimdi yıkarım onları.
O kadar.
İyi, hadi bakalım.
Şimdi hoşça kalın, bay bay.
Hadi bakalım. <laughs> Evet, keki beğenilmiş. Dün Gülşah kek istemişti. Kek yaptı.
O zaman kaybedeceğiz.
Hayran kalmışlar kekine. Güzel. Şimdi ben elektrikli tencere güveç modunda taze fasulyeyi koydum. Şimdi bulaşık makinesi bitti. Onu boşaltayım. Gülşah'ın getirdiği bulaşıkları koyayım. Böyle işte. Bu kadar. Bir de şimdi soğan doğrarken aklıma geldi. Bilip bilmeden çok konuşuyor bazıları. Ve bizi tanıdığını zanneden, sözde tırnak içinde empati kurabilen, yanlış anlama diye cümlelerle başlayanlar, Şöyle yazıyor. Mesela şimdi soğan doğrarken aklıma geldi. Ben hastanedeyim. Bebeğimin durumu belli değil. Ve annem burada tel takılacak mıydı? Yok. Port takılacak mı? Bir şey diye yine hastanedeydi. Hatırlamıyorum bile. Kemoterapi dönemleri. Canım yanlış anlama. Annenin sana ihtiyacı var. Yanında olmalısın. Sorsana bana ne yapıyorsun diye dangalak. Yakınımsınız ya sözde, hani tırnak içinde. Tanıyorsunuz ya bizi. Sorsana. Nasılsın? Neredesin? İyi misin? Kaldı ki benim o hamileliğimde hiç böyle fazla hareket etmemem gerekiyordu. Kanamalarım oluyordu. Yollara çıkacağım. Sonra onun vebalini düşünebiliyor musunuz? Buraya geldiğimde kanamam varken bebeğin kalbi dursa çekeceğim vicdan azabını. Ben zaten annemle konuşuyorum. Bana diyor ki aman siz iyi olun. Hani ne ben gelebilirim ne sen gelebilirsin. Benim acil bir durumum yok. Benim aciliyetim yok. Ben biliyor musunuz operasyon geçirdiğimde ve kontrole işte böyle bir kötü, yine o şeyleri hatırlamak istemiyorum. Hastaneye gittiğimde ve ekranda bebeğin kalbi durmuş alınacak dendiğinde arayamadım kimseyi. Ne diyeceğim? Ben düşünmüyor muyum insanların moralini, insanların iyi niyetini, insanların hastalığını, insanların hayatını? Tek böyle kötü olarak düşünmeyin. İnsanlar gezmeye gidecek diye acımı söylemedim ben. Ağrıyor demedim, yürüyemiyorum demedim. Gidin dedim, gezin. Bilip bilmeden konuşmayın. Anlatabiliyor muyum? Çok sinirleniyorum. Canım yanlış anlama diye başlayan mesajlar okumuyorum bile artık. Direkt siliyorum. Hadi gidin şimdi ağlayın. Yazın. Ay iyi ama çok agresif. Sensin be agresif. Sensin agresif. Hazımsızlar. Ya böyle sinirleniyorum. Şimdi mesela canım sen niye hasta? Keyfimden değilim. Ne yapacaksın? Sen git kendi annenle ilgilen. Sen git kendi kardeşinle ilişkine bak. Sana ne? Benim yaşadıklarımdan, benim hayatımdan. Sana mı düştü? Sana soran mı oldu? He? Senden akıl isteyen mi oldu? Karşınızdakine salak ve aptal yerine koyarken kendi zekanızı baz alıyorsunuz. Bunu unutmayın. Bunu böyle canımla başlayan, yanlış anlamayla devam eden dangalaklara söylüyorum. Ne biliyorsun? Ben söyledim, başta da söyledim. Sevmiyorum kardeşim, sevmiyorum. Ay canım kalbim seninle, ameliyat ediyorsun. Ameliyatta çıktı, girdi. İşe yaramayı seviyorum ben. Önemli olan da budur benim için. Şurada iki kap yemek yapıp Üstüme düşen görevleri hamile olmasaydım ve hastaneden mikrop kapma gibi bir saçmalık olmasaydı gidip orada da dururdum. Güzel bir şekilde de ilgilenirdim. Sosyal medyadan hayat kurtarılmıyor. Savaş kazanılmıyor. Anlatabiliyor muyum? Olmuyor. Oradan yazınca buraya gelip biri bu işleri yapmıyor. İşte Gülşah okuldan gelince karşılamıyor. Gülşah banyo ettirmiyor. Atıyorum tırnağını kesmiyor. Önüne anneannemin yemek koymuyor. Buradaki yemekleri gelip buzdolabına kaldırıvermiyor. Oradan paylaşınca küfleniyor yemekler. Anlatabiliyor muyum? Evi bok götürüyor. Oturup paylaşınca koltukta buradaki işler yürümüyor. Çok konuşmayın, boş yapmayın. Artık yeter. Evet, yemekler hazır. Elektrikli tencerede dediğim gibi zeytinyağlı taze fasulye yaptım. Ay bir dakika. Bir saniye. Taze fasulye yaptım. Gülşah'a kıymalı makarna yaptım. Bize sade makarna yaptım. Ondan sonra çorbamız var. Söylemiştim. Karanlık oldu bir saniye. Çamaşırlar da burada. Allah'ım Allah'ım. Heh. Evet, söylemiştim. Teyzem aradı. Oh, annem ameliyattan çıkmış. Derlenme odasında bir yarım saate kadar odaya alırlar. Doktorla görüşmüş teyzem. Neden hani biraz uzun sürdü. Tabii merak ettik haliyle. Doktor demiş ki çok güzel geçti. Koltuk altından parça aldık. Onun sonucunu bekledik. O da temiz geldiği için artık demiş hani çıkabilir. Yarım saat odada olur. Hiç merak etmeyin. Her şey çok yolunda, çok güzel demiş. Tabii mutlu olduk bu habere. Oh, böyle hani öküz oturmuştu derler ya, öyleydi. Ama şu anda iyiyiz. Güzel haberlerini de aldık. Yarın da hiçbir böyle devam ederse ve hiçbir şey olmazsa, artık kaçıncı defa söylüyorum bilmiyorum, almaya gideceğiz Gülşah'la beraber. Şimdi şurayı hazırlayacağım anneme. Sabah erken kalkar hazırlarım yatağını. Tabii dikişi nedir ne durumda bilmiyorum. Odaya çıktıktan sonra bir görüntülü konuşuruz. Anneannem <laughs> yine evine gitti, geldi, dolaştı, gitti. Birazdan tekrar gelir, tekrar gider, <laughs> tekrar gelir, tekrar gider. Ne yapalım? Sabit duramıyor bir yerde. Evine gidiyor, televizyon izliyor, balkona çıkıyor, mutfakta dolaşıyor, <laughs> geliyor tekrar. Diyor ben akşama gelirim diyor, gidiyor, sonra <laughs> tekrar geliyor. Alıştım artık, bir elim kapıda bekliyorum anneanneciğimi. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Evet, şimdi şu perdeleri kapatalım. Saatler de 5.30. Birazdan toplarım ev halkını, yani anneannem ve Gülşah, ben masada toplanırız. Akşam yemeğini yeriz. Sonra tabii annemle konuşuruz. Böyle bugün de bitti. Şimdilik bu kadar. Bay bay.
Ameliyat
Bir daha söyle bakayım, anlamadım.
Ameliyat olmuş mu annen diyor.
Oldu. Odaya çıkaracaklar birazdan.
Ha, iyi.
Arayacaklar bizi.
İyi, Allah şifasını versin.
Amin.
Güzel Allah. Çoluğun çocuğun başına gelsin. Sağlık ablacığım de.
Hadi afiyet olsun, yemeğimiz hazır. Yine kremalı bal kabağı çorbası. Bugünün menüsü yoğurt, zeytinyağlı taze fasulye, sade makarna, kıymalı makarna var.
Çok sağ ol. Elin kolun sağ ol.
Hadi bize.
Afiyet olsun.
Evet, bugün de ayran içiyoruz. Yoğurt da var ama idare edeceğiz artık.
Nereden akıyor bu su?
Dur yine akıtayım ben onu bir dakika. Ne dedin anneanne?
Kaç gün kalacak anne?
Annem bilmiyorum, belli değilmiş.
Hı?
Buranı sil.
Bayağı Bayağı kalacak mı?
Hı? Belli değilmiş.
Hı.
Ameliyat oldu. Çıkmış şimdi odada. Yarın doktor kontrol edecekmiş. Ya yarın gelecek ya da doktor kalacaksın derse kalacakmış.
İnşallah.
Hı hı.